Selamlar efendim, hepiniz hoşgeldiniz. Ben Mehmet. Bugün günümüzde çok güzel bir challenge ile karşınızdayım. Kanalımızın ilk challenge videosu ile. Efendim, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ya da thumbnail'den de klavyemiz sağ taraf, sağ elimizde konuşacağız. Mouse'umuzu sol elimizde kontrol. İnanılmaz zor bir şey. İnanılmaz zor bir şey. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Size diyeceğim, oyunumuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma videomu yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şu an 4 aboneyiz. O aboneyi biraz yükseltirseniz sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an mouse cam yaptım. Görebiliyorsunuz ama. Bizimkilerle atlayayım. Şöyle çok zor bir şey olacak. Daha demin 2 maçı attım işte. Acayip zorlandım. Bot falan da gelmiyor ya. Cidden bot falan da gelmiyor ya. Önceden olsa her gün bot geliyordu. Şimdi bot da gelmiyor. O çok sıkıntı oluyor benim için. Bakalım ne olacak. Hassasiyet alanımı bir tık yükselttim. Sadece kontrol tuşlarımda sıkıntı var yani. Oy. Adam güzel girdi buraya. Bombayla bombayla. Ya dediğim gibi yapacak hiçbir şeyim yok cidden. Çok zor bir mod challenge. Yani yapabilen varsa buyursun gelsin abi, bekleriz. Alışılması lazım cidden. Hani yalan, yanlış yapıyorsun, yalan söylüyorsun demeyin arkadaşlar ama mouse gibi burada bak. Bu sağ elim, bu da sol elim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaten oynayışımdan da çok belli olur yani. Yalan atacak olsam yapmam yani, böyle bir şeyle uğraşmam yani. Yani zaman kaybı olur yani yalan yapacak olsam bile. Şöyle. Tek dileğim botlar gelmesin arkadaşlar. Botlar kurtarırsa maçı onlar kurtaracak. Hassasiyet yükseltmem çok iyi oldu benim. Bir tık hassasiyetten kazanacağız. Yani sadece botlar olabilir. Cidden diğer başka hiçbir şey bulamam. Tak tak ölürüz. Zaten daha demin de gördüğünüz gibi. Durup sıkmam gerekiyor. O da benim için biraz sıkıntı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bakacağız. Hepsini halletmeye çalışacağız. Sizden ricam şöyle güzel bir beğenilerinizi arkadaşlar. Aboneliklerinizi bekliyorum. Şöyle 4 aboneye biraz yükseltelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz ha? Bu arada TikTok, Kick ve YouTube üzerinden canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar sürekli. Bugün TikTok'taydık. 15 takipçimiz geldi. Burada da hepsine teşekkür ederim. Elimde gelecek TikTok'ta takip edenlerin isimlerini ekrana yansıttım arkadaşlar. Belki de yansıtmışımdır, bilmiyorum. Buradan herkese çok çok teşekkür ederim takip edenlere. I love you. Şimdi dışarı çıkayım. Red zone düşmez zaten değil mi? Oh be.
Oh! Abicim. Çok zor. 4x var bir de, çok zor. Uzi çektim. Oh, çok kötü kastı. İkinci killimizi aldık. Çok güzel. Ben yapmaya çalıştığım şey çok zor bir iş. Bu böyle bu şekilde oynayanlar var cidden. E-sporcular var. Abi yani böyle alışkın değilseniz zor ya. Bir de gerçek oyuncu olduğunu düşünsenize karşısındakinin. Arada oyunda bot da çıkmıyor abicim ya. Böyle bir saçmalık var. 4 numara düşecek direkt, net info. Düşmedi. Ah be, ben düştüm. Abi bu nasıl bir kolsuzluk ya? Sen benden de kolsuz musun <laughs> abicim? Harbi böyle bir kolsuzluk görülmedi. Neyse. Evet, şu an ikinci maç ile karşınızdayım. Maç 2. Şöyle göstereyim. Maç 2. Bu arada bot sunucusuna denk geldim. <laughs> O biraz iyi olacak. Full bot sunucusu. Neyse, nereye atlattırdın beni? Neyse, nereye atlattırdın beni ya? Ben orada nasıl balkona düşmeyi becerdim? Şöyle bot sunucusu bu arada hep dediğim gibi 6 tane gerçek oyuncu vardı burada. Başka yoktur yani. Bir tık alışmam lazım. Bakalım. Hızlı oynayacağım. Çünkü full bot olduğu için rahatız bir tık. Aha, bot değilmiş bu. Sol, ama sondaki bot. Ya zor, cidden çok zor ya. Gerçek değilmiş, Allah'tan botmuş. Güzel. İlk kelimizi aldık. Süperiz. Ha, bizimki çıktı. Abi hepsi çıktı la. Ya çıkma normal ya. Rütbesiz ya. Lan bas enerjiyi. <laughs> Enerji basmıyor. Hoppa abicim, yat aşağı. Bomumuzu alak şuradan mis gibi. Drop aşağı düşmüş. Ya drop alacağız da sanki oynayabileceğiz. Aa, almış. Almamış akıllı. Şöyle P90'ımızı çekelim. Bir tık avantaj sağlayacak P90 bana. Bir tık.
Gerçek oyuncu da var. Şu an 4 killimiz olduk. Gerçek oyuncu. Reis. Bence oyunu sil. Aa, can basılmıyor mu artık ya? Yapma oğlum, çok zor ya. Kontrol etmesi cidden çok zor ya. Hadi oğlum, yüklendik oğlum, hadi. Bu maç alacağız, hadi ölmeyeceğiz. İlk killimizi aldık. Çok zor. Başka var mı? Yok, tamam. Güzel. Bizimki ortadan kaldırayım ben bir. Ha, çağırsana, loot almayı bırak da çağır lan. Loot'u her zaman alırsın oğlum. O alsam bile oynayamayacağın için. Bu arada çok zor. Cidden çok zor. Şöyle bir beğeninizi, abonenizi bekliyorum arkadaşlar. Yapıştırın. Evet. İkinci killimizi aldık. Çok güzel. Ah lan. Abi hassasiyetim çok kötü ya. Abi bu neymiş arkadaş ya bu silah. Hayt. Let's go baby. İşte bu. İşte bu. Güzel bir maç oldu. Win'imizi de aldık. 3 kill. Aslında 3 maç attım arkadaşlar. Daha devamında getirdim gerek yok. Çok zor bir challenge. Hani yalan söylüyorsam gelin bakın abicim, yapmayı deneyin, yapamazsınız. Cidden zor. Daha önce alışkanlığınız falan yoksa yapamazsınız abicim. Yani çok zor dediğim gibi. Yapmaya çalıştım. Bir tane winimizi aldık. Güzel bir maç oldu diyemem ama aldık mı aldık killlerimizi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan yorumlar kısmına ne tür challenge'lar yazmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Hepsini denemeye çalışacağım. Bu tür zorlukta olmazsa sevinirim arkadaşlar. Böyle zor ya, ben şunu bir düzelteyim hele. Ben bir düzelteyim şunu. Acayip zor. Cidden acayip zor. Yapılmaz. Böyle şu silahla bu oyunu o daha kolaydı böyle. İmkansız. Oynayanlar var böyle Vox falan. Onlar da buradan tebrikler, başarılar diyorum. Neyse, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi butonuna basmayı unutmayın. Yeter ki bir şeyler basın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şu an 4 aboneyiz. Desteklerinizi bekliyorum. Bu yol uzun yol. Bu yolda beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi başka challenge'larım da gelecektir arkadaşlar. Mutlaka bekleyin. Farklı farklı oyunlar da çekiyorum arkadaşlar. Kaçırmamak için bildirimleri açın, abone olun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.